Yatak örtüsü yine kaymış altımdan.
E, dikkat et dedik.
Dikkat ediyorum. Anne ev sallanıyor ev. Tablolar da yamuluyor gece.
Ev sallanır mı sen?
E sallanıyor.
Sen kendin sallanıyorsun.
Tablo yamuk, biblolar ya- yamuk.
Ya ya.
Ben niye sallanayım? Yatağın örtüsü kayar.
Şunu da şuradan al, kirlendi.
Tamam. Bu piçi yok edeceğim.
Niye?
Piçi. Var ya bir baykuş.
Sen kendine bak.
Ha, niye? Ben starım.
Ay, hiç tutar görmedim.
<laughs> Ay. Bacağım öyle alengirli işler.
Bak şu yanın kızarmış yara gibi bir şey olmuş bak.
Neden?
Bak orası.
Şeye vurdum işte.
Neye?
Yatağa vurdum, bana yatağı yap derken oldu.
Ay sus be. Oraya geçmedin ki sen.
Evet. Geçtim. Ve anne geçtim ve orayı vurdum.
Haydi geç. Olur oraya.
Ve bacağım sakatlandı.
Ya ay çok fena değil mi?
Aa, sahneye çıkamazsam senin yüzünden.
Ah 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 çok fena. <laughs>
Hmm.
Ay yani bu kadar kedi götür görmüşler.
<gasps> Ne ayıp bir şey.
Şey demiş. Ay
Çok ayıp anne, çok ayıp.
çok.
Kedinin bir yerini söyledin ya. Ayıp denen bir şey var.
Vah vah vah.
E gidip yatağı bozacağım.
Hı.